Gökkuşağı Mutfağı'na hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Dilerim iyisiniz. Evet arkadaşlar, yeni bir tarifle sizlerle birlikteyim bugün. Yeni tarifimiz peynirli dilim börek ve nefis, harika yoğurtlu bir börek. Malzemelerimize geçelim arkadaşlar. altı adet yufkam var, el yapımı. Bir arkadaşım yapıyor. Ondan her zaman alıyorum. Normalde bahçeli evim olsa kendim açardım yufkamı. Yufka açmasını çok iyi bilirim. Diğer yandan bir çay bardağı zeytinyağım var. Bir su bardağı ev yapımı yoğurdum var. Bir demet maydanoz, bir tatlı kaşığı kekik. Üzeri için arkadaşlar iki yumurtanın sarısı, susam ve çörek otu. Yapımına geçelim. Ayıklayıp yıkadığımız maydanozlarımızı şöyle ince ince doğruyoruz. Doğradığımız maydanozlarımızı şöyle güzelce ekliyoruz. Bir de kekik ekliyorum arkadaşlar. Kekiğimi kendim kuruttum doğal olarak. Kekik çok yakışıyor peynirli böreğe. Arzu ederseniz biraz pul biber, acı seviyorsanız. Ben çok az bir ekleyeceğim çünkü bizler seviyoruz. Kekik ve pul biber çok güzel oluyor. Kekiğimizi, pul biberimizi, maydanozumuzu şöyle güzelce bir karıştırıyoruz, harmanlıyoruz. Bu bizim iç harcımız arkadaşlar. Peynir olarak ben koyun peyniri, yağlı koyun peyniri tercih ettim. Sizler normal beyaz peynir, kaşar da olabilir veya normal çökelek diyoruz. Bilmiyorum sizler ne diyorsunuz. Lor da olabilir. Bu sizin arzunuza kalmış. Evinizde hangi peyniriniz varsa onunla yapabilirsiniz. Bir su bardağı yoğurdum var. Yoğurdumu şöyle çırparak zeytinyağımı ekleyeceğim. Bir su bardağı ev yoğurdum. Arkadaşlar arzu eden sıvı yağ da kullanabilir. Bu tercih size kalmış. Yufkamızı şöyle masamıza güzelce açtım. Hazırladığım yoğurt ve zeytinyağı karışımından şöyle azar azar döküyorum. Daha sonra fırçamızla süreceğiz.
Hazırladığımız bu sosu, yani yoğurt ve zeytinyağı karışımını yufkamızın her tarafına dökerek ve fırçayla eşit bir şekilde güzelce yaydık. Yufkalarımızı şöyle eşit şekilde katlıyoruz. Arkadaşın da maşallahı var. Yufkayı çok güzel açmış. Bu katına da seriyoruz. Serpiyoruz. Fırça yardımıyla yine yayacağım ben bunu. Böyle peynirimizi yerleştiriyoruz arkadaşlar. Ben bol ekliyorum. Bu size kalmış bir şey tabii ki tercih olarak. Şöyle dikkatli bir şekilde yufkamızı şöyle bir kat kapattık. Şöyle biraz ellerimizin yardımıyla peynirin oturmasını sağlıyoruz. Tekrardan çeviriyoruz. Yufkamız şeklini aldı. Şimdi bunu bıçakla keseceğiz dilim dilim. Arzu ettiğiniz büyüklükte, arzu ettiğiniz şekilde isterseniz verepli, isterseniz düz olarak kesip yerleştiriyorsunuz. Bu tepsim iki adet yufka aldı. Şöyle iki tane yumurtanın sarısını da iyice çırpıyoruz. Üzerlerine süreceğiz arkadaşlar. Ve çok güzel, nefis bir börek oluyor. Zeytinyağlı, daha sağlıklı. Yumurtalarımızı sürdük. Şöyle çörek otunu hafif olarak. Diğer yandan yüz seksen derecede fırınımız ısınıyor. Üzerine şöyle susam da. Arzu ederseniz sadece çörek otu, arzu ederseniz sadece susam veya hiçbirini, nasıl istiyorsanız. Fırınımız yüz seksen derecede ısındı. Şöyle tepsimizi yerleştiriyoruz. Evet, on iki dakikada böreklerimiz mis gibi kızardı arkadaşlar. Bunlar soğurken hemen diğer tepsimi yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, peynirli dilim böreğim hazır. Çok da güzel oldu. Tadına doyum olmayacak bunun. Arkadaşlar, bunun pişme süresi bazı fırınlara göre değişebiliyor. O yüzden siz kendi fırınlarınızı ara ara kontrol edin. Bir de elektrik bazen çok yüksek olduğu zaman daha hızlı pişirebiliyor. Yani elektriğimizin voltajına da bağlı olabiliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.